Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Info Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Mert Yılmaz'la beraberiz. Mert, hoş geldin yayına.
Selamlar Sami'cim, iyi akşamlar.
Şimdi tabii ki e, haftanın bu ikinci iş gününde özellikle Borsa İstanbul cephesi çok merak ediliyor. Neler oldu? E, daha doğrusu bir de bayram tatili girecek araya şimdi. Uzun bir tatil girecek.
Evet.
E, pazartesiden bugüne, bugünden yarına bir değerlendirme yapar mısın bize?
Valla bizim açımızdan yarım hafta, yani senin söylediğin gibi bayram tatili nedeniyle işte yarın zaten bir yarım seans olacak. Ee, yani iki buçuk günlük bir hafta, tam yarım hafta diye tanımlanabilir. Ee, ya birkaç tane gelişme var. Bunlardan bir tanesi e, Naci Bey'in görevden alınması sonrasında o yaşanan şokla bin iki yüz elli altı puan seviyelerine kadar kayan bir, gerileyen bir şey görmüştük, endeks görmüştük. Ve oradan artık buradan bir miktar tepki gelir her türlü diye konuştuğumuz süreci belli bir yere kadar da getirdik. Şu anki kapanışımız yani bugün itibariyle bin dört yüz kırk beş puan seviyesi. Ee, bu alışları şimdi, yani bu marjı bir tepki alımı olarak değerlendirdiğimi, e, değerlendireceğimi o günün koşullarını söylemiştim. Şimdi yavaş yavaş bir yorgunluk sinyali geliyor. Esasen enteresan şeyler oluyor. Yani bütün dünyada ortaya çıkan tablo, borsaları hala bugünü dışarıda bırakırsak, e, borsaları hala diri tutmasına rağmen, yani Amerika'da S and P rekor kırmasına rağmen, riskli varlıklara yönelim devam etmesine rağmen biz hala performans olarak çok gerideyiz. Kendi para birimimiz özelinden de baktığımızda, dolar bazında baktığımızda da maalesef yatırımcı önemli bir getiriyi sunamadık. Şimdi geldiğimiz nokta artık yavaş yavaş buralarda bir soluklanma, bir duraksama şeyi. Ama şöyle bir şey var. Bunu da bir parantez açarak söyleyeyim. E, hep de hani bardağın boş tarafını anlatmayalım. O kadar geride kaldık ki biz getiri olarak, borsa olarak. Yani yabancı yatırımcı da dönüp bir etrafında ya arkadaş yani bu, bu, bu ülkeler çok gitti buraların borsaları. Ya ucuz kalmış, hakikaten daha hiç getiri elde etmemiş ya da kayda değer bir getiri elde etmemiş neresi var diye etrafına sağına soluna bakacak olsa önüne şak diye Borsa İstanbul çıkacak. Ha, ondan sonra yatırımını Borsa İstanbul'a, yani Türkiye'ye yatırım yapmayı tercih eder etmez onu bilmem. Böyle aslında kalmış bir gizli cevher, bir gizli aset elimizde kaldı şu an itibariyle. Ama teknik olarak bakıldığında şunu söyleyebilirim. bin dört yüz yetmiş beş, bin dört yüz seksen buralar e, hareketli ortalamaya da karşılık geliyor. Orası önemli bir direnç seviyesi. Oraya doğru yaklaştıkça bir miktar tekrar satıcıların kar realizasyonlarının e, gelmesini beklerim. Çünkü Demin de söylemeye çalıştım. Bu hareket ki aslında dibini böyle bir bin üç yüz bin üç yüz elli arasında bir yerlerde yaptı bence. Yani teknik oluşum orada gözüküyor. Oradan baktığında da işte yaklaşık yüzde ondan biraz daha fazla ya da yaklaşık yüzde on diyelim ona bir şey var. Bir getiri ortaya çıktı. Şimdi burada yani yatırımcı olarak şunu düşünür insan. Buradan ben bu karı alayım çıkayım mı? Allah bereket versin deyip. Yoksa ya bir dakika burada da hareket yeni başladı. Dolayısıyla ben biraz daha bekleyeyim. Bu hareket yukarı doğru devam edebilir mi? Yani teknik olarak zorlanacağını düşünüyorum. Ee, iki, daha önce konuşmuştuk. Bak aracı kurumlar e, get, yani C D S'teki yükselme, tahvil faizlerindeki yükselme pek çok içeride ve dışarıda yaşanan risk nedeniyle endeks tahminlerini daha aşağı doğru revize etmeye başladılar ve ortalama buralardan artık yüzde yirmilik bir getiri çıkıyor on iki ay sonrası için. on iki ay sonrası için yüzde yirmi dediğin yer yani bir riskli varlık satın alıyorsun. Neticede bir şirkete ortak oluyorsun. Ee, bir tarafta riskli getiri var yirmi, öbür tarafta bankaya gidiyorsun kemiksiz on sekiz var mevduatta. Dolayısıyla e, bu seviyeden bir cazibe sunmuyor. Ne olması lazım? Ya buranın bir tur daha aşağı gelip o getiri potansiyeli açılması lazım. Ya da Türkiye'de ekonomik siyaset sadece Türkiye'de değil dünyada da işlerin bizim lehimize gidecek bir fırsat penceresinin açılması lazım ki biz bu sefer aa arkadaşlar yaklaşık bin yedi yüz ellilerde konsolide ettiğimiz endeks tahminlerini örneklemek istiyorum. bin dokuz yüzlere, bin dokuz yüz ellilere çektik diyebilirim. Ama e, kaç haftadır konuşuyoruz. Şunu da ekleyeyim. Ben hep endeks üzerinden konuşuyorum. Bakıldığında hala getiri potansiyeli kırk beşlerde, ellilerde olan şeyler var. Hisse senetleri var. Şimdi biz bunu info yatırımda arkadaşlar çalışıyorlar. Bir model portföy kuruyoruz. Onun içinde hangi hisseler olduğu belli. Ne kadarlık bir getiri potansiyeli öngördüğümüz belli. Ama netice itibariyle bir tanesi riskli, bir tanesi risksiz e, yatırım aracı. Yani e, her hafta yaptığımız için tekrar konuşuruz. Benim beklediğim hareket gerçekleşti. E bunu bir şımarıklık olarak değerlendirmesi kimse ne olur.
Yok, gerçek.
Do, do, dolayısıyla benim beklediğim hareketin şimdilik ben sonuna doğru gelindiğini düşünüyorum. Ve kısa vadeli yani ya burada bir fırsat çıkıyor bir yüzde beş on bir şey yakalayabilsem Allah bereket versin diyenler için bence yavaş yavaş ilk istasyonda trenden inme, oyundan çıkma vakti. Ha, burası ucuz mu? Çok ucuz. Dün de işte konuştuk şeyde yayında Orkun Işık ben. Şimdi önüne öyle grafikler geliyor ki işte on lirada mesela Garanti Bankası vardı. Bugünkü fiyatına bakıyorsun yedi altmış sekiz kapanmış. Şimdi bir yabancı yatırımcı olsan adama desen ki bak Türkiye'de bankacılık sektörünün en önemli aktörlerinden bir tanesi Türkiye'nin göz bebeği bir şirketi bankası Garanti Bankası. Bak bu kağıt on liraydı bu hisse.
Ucuzdu. Bu kağıt altı, altı liralara, yedi liranın altına geldi desen şimdi ve oradan tekrar yedi, sekiz liralara doğru yedi buçuk liraya geç desen bu, bundan sonrası yatırımcı davranışı. Adam diyebilir ki kardeşim bir anda bu grafikte gördüğü gibi on liradan altı buçuk lira yedi liraya nasıl düştü ya bu kağıt, siz ne yaptınız burada?
Yani kafa karışır.
İki, iki şunu diyebilir. Ya burada bir fırsat varmış ama şimdi altı buçuk lirada almadığım, seviyeleri çok yuvarlayarak söylüyorum bu arada. Ya altı buçuk lirada almadığımda şimdi bilmiyorum ki yedi buçukta alır mıyım gibi böyle herkesin artık kendi şey farklı davranış biçimi. Ama ben Mert Yılmaz olarak söyleyeyim. Endeks üzerinden konuşuyorum bir kez daha. Benim beklediğim hareket gerçekleşti. Dolayısıyla buradan kısa vadede buraya bir vites arttıracak, e, o bin beş yüz ellili bin altı yüzlü seviyelerin üstüne taşıyacak bir hikayeyi ben burada görmüyorum. Bir daha söyleyeyim. İki tane olumlu şey var. Bir tanesi vaka sayılarındaki gerileme, yani yirmi binlerin altına doğru geldi. İnşallah daha da gelecek. Tabii orada bardağın bir boş tarafı maalesef hala can kaybı sayısı çok yüksek. Vaka sayısı azalmasına rağmen. Bir diğeri de demin dediğim gibi yani dünyada bu şey devam edecekse riskli varlıklara yönelim, hala borsalara doğru bir akım, bir yerden sonra dünyanın her yerinde bir malın ederi var. Ondan daha yani biraz fazlasını verirsin. Dönüp de üç katı beş katı para ödemezsin. Bu yemek yerken de böyle, araba da alsan böyle, ev alsan da böyle, kendine gömlek de alsan böyle. Bir yerden sonra yatırımcılar ya buralardan biz alacağımız parayı aldık, ya bir fırsat bulsak, bir cazip getiri sunan bir pazar bulsak, bir borsa bulsak diye aranacak olurlarsa işte o zaman o listede Borsa İstanbul çıkacak. Ama onlar ne zaman aranmaya başlarlar? O aradıkları Borsa İstanbul önüne düştüğünde evet ya burası iyi fırsatmış hakikaten deyip yatırımı Türkiye'ye getirirler mi? Onu izleyeceğiz. Yani çok uzattım biliyorum ama şey değil.
Yo yo.
E, kısa vadede bence hareket tamamlandı ya da tamamlanmaya çok yakın. E, orta uzun vadede hala burada potansiyel var ama orada ne alacağını mutlaka bilmen lazım. Onun için de gene küçük yatırımcılara şey bir tavsiye, mutlaka ve mutlaka çalıştığınız aracı kurumlarla iletişim halinde olun. Bak çok enteresan şeyler çıkıyor. Ee, dün gene konuştuk. Aracı kurum, yani sadece info yatırım olarak biz bir model portföy koymuyoruz. Pek çok arkadaşımız, rakibimiz bunu yapıyor. Ee, o model portföylerdeki yaklaşık on hisseden oluşur bu. Yani artı eksi bir. Ee, o on hisselik listede aşağı yukarı beş altı tane herkesin, her aracı kurumun, her farklı analistin üzerinde mutabık kaldığı şirketler çıkmaya başladı.
Bu aslında bir sinyal yatırımcı için. Ama sabırlı olmak kaydıyla ve ticaretin doğası gereği daha doğru yerden, daha doğru fiyattan alabilmeyi becermek asıl olan. Orada da biraz teknik analizden yararlanmak gerekiyor tabii.
Peki böyle Türkiye'de aşılama e, hızlansa ve toplumun büyük bir bölümü aşılansa bu ilk başta Borsa İstanbul'a ciddi bir can suyu olur mu? Bu olay.
Ee, ya birincisi şunu söyleyeyim. Bu işleri kapanarak falan çözmek zaten mümkün değil. Yani bugün evet vaka sayılarına bir gerileme var ama bu işin yani esasını çöze, köküne inerek çözmek istiyorsak bunu bir aşılama ile ancak buradan geçmemiz mümkün. Yani son bilgi teyit edilmedi ama işte mesela Şampiyonlar Ligi finali İstanbul'da yapılacakken İstanbul'dan alındı. Başka bir ülke, başka bir şehre veriliyor. Bunun tamamı işte vaka sayısı, aşılama konusunda istenilen seviyelere ulaşamamak falan. Bence burada iki tane şey var. Birincisi ee, şu var. Bu arada Formula birde de benzer bir şey oldu. Onu da söyleyeyim. Ee, bunlardan birincisi turizm tarafı. Turizm tarafı çünkü çok farklı alanları etkileyen, yani hava yolu ulaşımından tut, işte hatta belki perakende ticarete kadar, işte dolayısıyla burada hayat normalleşmeye başlarsa turistler için değil bizler için de, yani biz de evden tatile gidebilecek olursak onunla, oradaki şey bir bence moral motivasyon açısından önemli. İki, o sektörlerin artık yavaş yavaş ayağa kalkması ya da yoğun bakımdan normal servise alınması gibi bir şey. Bu işin bizim kısmı. Diğer kısmı, eğer gerçekten becerebilirsek çok fazla yara almadan hatırı, yani geçen seneden daha yüksek ama bu sene umduğumuzdan biraz daha az bir turizm gelirini elde edebilecek bir projeksiyon ortaya koyabilirsek bu bize en azından yaz ayları için bir kur stabilizasyonu sağlayabilir. O kur stabilizasyonu sağladığımız yerde de bu sefer yatırımcı için daha cazip görülebilir. Ama bugün açıklanan sanayi e, şey var, e, üretim verisi var. Yani sanayi tarafında bir sorun yok. Türkiye üretmeye devam ediyor. Türkiye işte kendi çapınca ihraç etmeye devam ediyor falan ama Türkiye'nin bir hizmet sektörü tarafı var ve burada hatırı sayılır bir insan yaşıyor. Yani insan çalışıyor pardon. Dolayısıyla Türkiye ekonomisinin önemli pasta dilimlerinden bir tanesi burası. Bizim bir an evvel orayı normalleştirmemiz lazım. Yani e, benim artık evden çıkabilmem lazım. Benim artık para harcayabilmem lazım. Restorancının açması lazım. Benim oraya yemeğe gitmem lazım. Senin eşinle tatile gitmen lazım. Hayatın her alanında kademeli de olsa normalleşme mutlaka bir iyimserlik getirir. Ama e, bu sadece Türkiye'nin de başarabileceği bir şey değil. Şu eyvallah. Yani vaka sayılarını mümkünse on binlerin de altına getirmek, belki beş bin seviyelere kadar getirmek, günlük can kaybını çok daha az sayılara getirmek. Maalesef yani bir senedir sadece istatistik olarak okuyoruz. İnsanlar hayatlarını kaybediyor. Evlere e, yangın yerine düşüyor, ateş düştüğü yeri yakıyor. Bir kez daha Allah rahmet etsin mübarek günlerde ama e, bizim şu anda yapabileceğimiz şey bunu yapmak, yani vakaları aşağı çekebilmek, can kaybını aşağı çekebilmek ve bunu yaparken de aşılamayı hız katı kazandırabilmek. Ama bu sadece bizim de yapabileceğimiz bir şey değil. Çünkü o globalleşen dünya dediğin yerde işte bak Hindistan'da ortaya çıkan bir durum ya da dünyanın başka bir yerinde inşallah öyle bir şey olmaz, çıkabilecek başka bir virüs etkisinin tekrar bütün o moral motivasyonu, o normalleşme çabalarını e, bir kez daha dipleyebileceğini unutmamak lazım tabii.
Peki Mert, bu, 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 mesela bu manzarada döviz ne oldu? Biraz stabil gidiyor ve hani senin de söylediğin gibi turizm gelirleri beklenenin en azından belli bir kısmı bile olsa yaz aylarını bu, bu seviyede düşük bir volatilitede götürecekmiş gibi görünüyor. Hani biz yükselmesinde düşmesinde değiliz ama volatilitenin yüksek olmasını hiçbir zaman istemiyoruz. Hep de bunu konuşuyoruz programlarda.
E, e, doğru, haklısın ama hikayenin bir de şöyle bir tarafı var, unutmamak lazım. Biz sadece seviye bakıyoruz çünkü. Aa, bugün dolar ne olmuş? sekiz otuz. İyi, yükselmemiş. İşte iki kuruş aşağıda, üç kuruş yukarıda. Ama dünyada başka bir iklim var aslında içinde bulunduğumuz günlerde. Yani euro dolar paritesi neredeyse bir yirmi ikilere kadar geldi. Dolar endeksi doksanların altına doğru gidiyor. Yani dolarda ciddi bir zayıflama var ve buna rağmen biz içeride Türk lirasına bir değer kazandıramadık. Geçtiğimiz hafta Cuma günü gelişmekte olan ülke para birimlerinde bildiğim bir şov yaşandı, bir rally yaşandı. Buna rağmen Türk lirası kendi payına düşeni alamadı. Şimdi bu tip günler biraz zor günler. Yani zorluğu şuradan geliyor. Hani bir güneş açıyor. Sen o güneşten nemalanamıyorsun, faydalanamıyorsun. Sonra üç gün sonra hava tekrar bozduğunda, yağmur, çamur, kar, fırtına olduğunda bu sefer negatif etkileneceksin. Yani kırılganlıkların azalmadı. Dolayısıyla bizim şöyle olsak ben buna razıyım. Bir korelasyonumuzu tekrar diğer gelişmekte olan ülke para birimleriyle kurabilsek, yani onlarla beraber düşsek, onlarla beraber çıksak, yani elbette oranlarda farklılık olacaktır ülkeler arasında ama şu andaki iklim öyle değil. Yani doksanın altına dolar endeksi gelirken biz hala burada sekiz liralara yanaşamadıysak, gelemediysek bence sorun var.
Asıl problem de o zaten, değil mi?
Ya Güney, Güney Afrika para birimiyle Türkiye para birimine çapraz olarak baktığında sevgili Işık Ökteş selam olsun. Ee, o kadar çok şey söylüyor ki bize yani. Biz o kadar negatif ayrışmışız ki.
Baktığın zaman gerçekten çok ciddi bir e, sıkıntı bence burada var. E, şimdi cari açık açı, rakamları açıklandı. Tabii nispeten düşük ama yine de yüksek bir cari açık var. Bu cari açık e, Türkiye'nin başına bela olmaya devam ediyor. Bugün de hep veriler açıklandı, bu konuşuldu. Bununla ilgili ne söylersin?
Ya abicim, yani bu şey değil, sürpriz yumurta değil. Ee, Türkiye ekonomisi yıllardır konuştuğu bir sorun.
Biliyoruz yani.
Ne zaman ki kur tetikleniyor, orada işte bak bu kadar borç ödeyeceğiz, üstüne bu kadar da cari açık veriyor falan. Buradaki mevzu şu. E, ülkenin ekonomik modeli büyüdüğü her yıl cari açık veriyor. Yani e, hatta benim kendi e, sunumlarımda bir şey var. Yani işte büyümele şey koyuyorsun üst üste cari açığı birebir copy paste gibi şey var, grafik var yani. Ülke büyüyor, ülke büyüdüğü sene şey veriyor, cari açık veriyor. Dolayısıyla o cari açığı verecek şeyi ortadan kaldırmak lazım. Ee, üretim modelini değiştirmek lazım. İşte yapısal reform dediğimiz şey o. İşte bazen deniyor ki petroldeki yükseliş, bazen diyor ki yok efendim altın ithalatı bu sene çok yükseldi. Bunların hepsi doğru. Ama e, yani o petrolü alıyorsun, ödüyorsun, o altını ithal etmişsin. Yani bu şeye benziyor bence. Ee, işte eline altı bin lira para geçiyor, iki bin lirasını kira veriyorsun. Diyorsun ki ben kirayı ödemezsem aslında benim cebimde para kalacak. Kardeşim ödüyorsun ama kirayı. Ya da bir sözleşme yapmışsın. Diyorsun ki ben bu sözleşmedeki yükümlülüğü yerine getirmesem benim cebimde para kalır. İyi de var o sözleşme. Bir yükümlülüğün var. Yani dolayısıyla e, istatistik olarak baktığında, yani bir daha söylüyorum, konuşulanlar doğru. Çok ciddi bir altın ithalatı ilk defa normalleşiyor. Tekrar normal haline dönüyor altın ithalatı. İşte petrol fiyatlarında yükseliş var falan. Ama yani sen üretmek için ithal etmek zorunda kaldığın sürece bu hep böyle devam edecek. Dolayısıyla Türkiye'nin içini boşaltmadan kavram olarak kendi üretimini ve üretim faktörlerini gerçekten yerli ve milli hale dönüştürmesi lazım. Yoksa e, ben söyleyince kızıyorlar. Türkiye'deki sanayi montaj sanayi yani. Oradan onu getir, buradan bunu getir. Ondan sonra işte montajını yap, ürün olarak ortaya çıkartıyorsun. Bunu
Hep şey geliyor aklıma, sevgili Mine Uzun'un e, hep sen böyle konuşurken araya giriyordu ya işte. Hep işte bu, niye bu cari açık var? Çünkü büyüme. Çünkü büyüme şişmanlıyor. Şimdi kalkınma olsa, yani kaslı olsa e, aslında bu kadar büyük bir cari açığı yaşamaz Türkiye.
e, Ya bence o işin bir felsefi tartışması tabii. Yani kalkınmak çünkü bence çok başka bir şey. Ee, büyümeyi, büyü, büyümeyi istatistikle anlatabilirsin ama kalkınma sokaktaki insanın daha gözüyle görebildiği.
Ne kadar uzak değil mi şu an, biz konuşamıyoruz onu.
Ya ben sana söyleyeyim yani bu şehirdeki kaldırımın yüksekliği bile kalkınmasının ölçütü. Normalde gelişmiş diye tam ne ekonomisi değil, toplum hayatı, sosyal hayatı gelişmiş ülkelerde kaldırımlar yüksek olmaz. Niye bu ülkede yüksek? Çünkü insanlar araba park etmesinler diye. Çünkü başka ülkede adam çıkıp kaldırıma araba park etmiyor. Diyor ki buradan insanlar geçecek. Ben de insanım herhalde. Ehliyet vermişler çünkü bana. Şimdi benim de arabayı buraya park etmem lazım diyor. Şimdi böyle yani. Ee, biz yani örneğin bence mesela Türkiye'deki araba sahibi olanlar için söylüyorum tabii. Sokağa çıktığındaki araba yaş grubu bence çok genç Türkiye'de. Arabalardan söz ediyorum model olarak. Yani Almanya'ya gittiğinde, İspanya'ya gittiğinde, Hollanda'ya gittiğinde böyle bir genç araba şeyi yok ortada. İşte insanlar on senelik, on beş senelik, yirmi senelik arabalara biniyorlar. Ya sen başka yerde gördün mü Allah aşkına? Bir binada oturuyorsun. Ondan sonra e, deniyor ki işte binanın artık bu binanın yıkılıp yeniden yapılması lazım. Niye? Eski bina ya yirmi beş yıllık bina diyor. Ya kardeşim senin tarihinde de var. Bırak vazgeçtim yurt dışına falan gitmeyi. Tamam mı? Mimar Sinan'ın yaptığı eserler var değil mi?
Evet.
Köprüler var, camiler var. Adam gidiyorsun Hollanda'ya, adam yüz elli sene önce yapmış. Herkes oturuyor içinde.
Tabii oraya gitme mesela, Cihangir'e git, Cihangir'de yüz elli yıllık binalar var, taş gibi.
Hiç, hiç. Abi canım. Ya Amsterdam'da adamın biri şöyle bir şey ya da kadının biri şöyle bir şey dediğini düşünebiliyor musun? Ya bu binayı da yıkmak lazım. otuz beş sene oldu falan diye. Ne diyorsun ablacığım derler yani. Ama
Gel bir gün şey yapalım. Ekstra bir gün kalkınmışlığın göstergeleri diye bir eğlenceli bir program yapalım. Çok teşekkür ederim.
yapalım.
Info Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Mert Yılmaz'la bu akşam beraber olduk.
Ben teşekkür
Hem borsayı değerlendirdik hem de e, aslında e, dediklerimiz çıkıyor. İşte biz de bundan keyif alıyoruz. Çünkü hiçbir zaman manipülasyon yapmıyoruz. E, gayet her şeyi net bir şekilde söylüyoruz. Bu arada da diyoruz ki arkadaşlar abone olun lütfen. E, beğenileriniz bizim için çok önemli. Abone sayılarımız artarsa, izlenmelerimiz artarsa biz de yayınlarımızı böyle daha bir keyifle, neşeyle yaparız. Hani şey gibi düşünün. Güzel bir yemek yapıyorsunuz, sofraya koyuyorsunuz. Herkes kaşık kaşık yiyor. O annenin mutluluğunu düşünebiliyor musunuz? Bak Mert abinizin de yüzü gülüyor şimdi. <laughs>
ederim. <laughs> İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.